En yakın dostumun bile karanlık bir odası olduğuna inanırım. İster arkadaşım, isterse ailemden biri olsun. Herkesin bu karanlık köşede sakladığı bir şey vardır. Yaşanmış bir an, yaşanamayan bir duygu ya da bir alışkanlık olsa da. Ancak bu şüpheyi bana her zaman açık sözlü olmuş karım için düşüneceğim hiç aklıma gelmemişti. Kendime kızdığım anlar olsa da son günlerde karımda da bir karanlık oda olduğu inancı kafamı rahatsız edici bir şekilde kurcalamaya başlamıştı. Son zamanlarda özel eşyalarını kurcalamaya başlamıştım. Ki benden gizli özel olabilecek eşyası da olmamıştı hiç karımın. Telefon mesajlarından geçmişe ait bir mektuba kadar karıştırmadığım şey kalmamıştı. Ancak hiçbir sonuca ulaşamamıştım. Bir şey olmalıydı. Ne yani? Hiç mi benden gizlediği bir şey yoktu hayatında? Artık dayanacak gücüm kalmamıştı. Sonunda karşıma alıp açıkça konuşmaya karar verdim. İş dönüşü eve koşarak geldim. Yemeğe oturmadan konuyu açmayı düşünüyordum. İçeri girdiğimde mutfakta arkası dönük karımın saçını kızıla boyamış olduğunu fark ettim. Bu rengi hiç sevmezdi oysa. Yüzünü bana döndüğünde karşımdaki kadının karım olmadığını gördüm. Acı gerçek yüzüme tokat gibi çarpmıştı. Herkes gibi kendimde de bir karanlık oda olabileceği nasıl olur da aklıma gelmemişti. Karşımdaki kızıl saçlı kadından dolayı karım beni terk etmişti. Bana ters ters bakan bir kadın vardı şimdi karşımda. O da aynı soruya cevap arıyor gibiydi. Düşmemek için sandalyeye tutundum ve güçlükle oturdum.